Amsterdam'a gidiyorum. Sadece bir buçuk günlük. Yani bugün gideceğim, yarın akşam döneceğim. Bir önceki vlogta e, <laughs> Paris için business şey yapmışlardı. Teklif etmişlerdi. Burada da öyle bir bekledim. Garip bekledim. Olmadı. Zaten şu an öyle bir para veremem yani. Çünkü bu uçuş bana bayağı pahalıya patladı. Yakın tarihte aldık. Bir de Christmas zamanı. O yüzden bayağı pahalıya patladı. Ben şimdi yurt dışı çıkış harcını alacağım. Bu sefer unutmuyorum. Erken kalkan erken yol alıyor. Bayağı iki saat var daha. Ee, dönüşte şimdi taşımak istemiyorum. Şundan alacağım. Hepsinin olduğu. Bir de şundan almak istiyorum. Üçlüsü yirmi iki doksan. Teklisi on iki buçuk. Ben green tea alacağım. Normal. Ülker'e bak sen, dokuz euro. Şöyle paket de yapmış, on altı euro. Helal olsun. Bu yol bitmiyor <laughs> arkadaşlar yani. Bitmiyor. Kapı F on altı. Hala eriyor. Bakalım kaç adım atmış olacağım. Çok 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 ve çok eski bulacağım. Evet, Amsterdam'dayım. Ee, <laughs> pasaport kontrolünden geçtim. Uçaktan iner inmez daha adımımızı attık. O yürüme yolu var ya, orada üç tane polis. Ee, direkt işte niye geldin herkese. Bana daha çok sordu çünkü benim vizem Fransa'dan ya. Ee, sonuçta Fransa'ya girip çıktım ama yine de bayağı sordu. Neden bir gün, işte ne yapmaya geldiniz filan diye. Ben de hepsini söyledim. Ben dedim şefim dedim, kafem var dedim, <laughs> gezmeye geldim dedim. Orada böyle bir soğukkanlılıkla cevap verdim. Geçtim. Sonra şeyden de yine e, pasaport kontrolünde de niye bir gün dedi. Ben de bir gün dedim yani yarın döneceğim dedim. Nereye döneceksin dedi. İstanbul'a döneceğim geri dedim. Çocuğum var benim, çocuğum bekliyor diyemedim <laughs> tabii. Ee, sonra bir tane orada birini almadılar, duydum. Ee, İtalya'danmış vizeleri, almıyorlar. Yani artık bunu herkese bir e, altını çizelim. <laughs> Almıyorlar. Yani ilk İtalya'dan aldıysan İtalya'ya gideceksin. Sonra geleceksin <laughs> Amsterdam'a. Multiple çıkarsa tabii. beş yetmişe e, bilet aldım. Evet. Burası havalimanından kalkıyor. Ben üç durak gideceğim.
Biraz da beni boydan görün. Burayı kaçırmadım. Trenden indim. Ee, kral kocamın oteli, aldığı oteli göstereceğim size. Şu arkadaki Victoria. Durun gösteriyorum. Evet, otel burada, direkt trene çok yakın. Ee, şu Pancake Amsterdam'ı gördüm. Oraya gidiyorum. Size de göstereceğim. Arkadaşlar ben büyülendim. Çok güzel. Evet. Sıra neredeyse biliyorsunuz ben oradayım. Yine sıralı bir yeri seçtim. Bekleriz be kral. Pancake Amsterdam. Sıra akıyor. Şu anda kapıdayım. Birazdan ben gireceğim. Ee, şimdi keçi peynirli falan sipariş verdim. Ispanaklı. Benimki geldi. Bu böyle tohumlar ve sarımsak yağı var. Krebe benziyor ama gerçekten öyle galiba. Krep günlerime geri döneceğim galiba dükkanda. Çok güzel. Peynir de çok güzel. Bu da çok güzel. Böyle hafif çıtır. Gerçekten akıtmaya benziyor. Bunun hemen tarifini araştıracağım. Hani fark var mı? Kahvem geldi. Americano. Biraz geç kaldı. Çok iyi duruyor. Banana demişlerdi. Arasında mı içinde mi? Evet. Birlikte pişirmişler. No cash. Kapıda yazıyormuş, görmedim. Kredi kartı geçiyor sadece. Ee, pankek güzeldi ama hani ben böyle muzlu pişmiş değil de hani üstünde hayal etmiştim. Böyle bir anahtarlık düşünmüşler. Bence çok hoş ya. Güzel bir hatıra kaldı. otuz üç nokta seksen beş euro. Şimdi kanal gezisi yapacağım. Daha otel üçte çünkü check-in'e erken gitmeyeyim dedim. Böyle bir giriş var. Henüz bavulumlayım. Kulaklıkta aldım. on Türkçe. Ee, on beş euro. Fakat hiçbir yerde şu ana kadar cash geçmiyor. Burada da cash geçmiyordu. Kredi kartıydı. Neden bilmiyorum.
ليه صارت تمشي شوي شوي مرة؟
Nehir gezisi bir buçuk saat sürüyor. Ha, büyülendim. Gerçekten büyülendim. Güzeldi. İşte burası otel. İnşallah güzel. Ya işte Nespresso olur inşallah dedim, olmuş. İnşallah vardır kapsül. Aa, çok güzel. Böyle sade bir otel. Hazırlandım, gidiyorum. Altıma kalın çorap giydim. Şu gördüğünüz termal tight. Fakat böyle çorap gibi, bakalım işe yarayacak mı? Yani soğuk ihtimaline karşı akşam soğuğu, atkı ve şapka taktım. Patates sırası. Gireceğim. Çok canım çekti. Şu. En ufağından alacağım. dört yirmi beş. Special curry dedi. Tavsiye etti. Ben de aldım. Şunları peynir sandım. Soğanmış. Sıra şu anda böyle. Patates güzeldi. Ama çok büyüktü. En ufağını almama rağmen çok büyük geldi. Böyle yürüyorum. Şu anda boş yürüyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Karşımda H M var. Böyle geziyorum kendi kendime. Şey diyor, görünüşe göre antrenman yapıyorsunuz. Ve şu var. Bu market galiba. Buradan bir girelim bakalım. Detox water. Nane ve frambuaz var. Yalnız burada frambuaz olmaması bir şaşırttı. Ay, yarın sabah bir tane şöyle bir tane içmek istiyorum. Yani artık bunlar bizde de olduğu için, ama bizde tabii birim fiyat çok daha fazla. Bayağı güzel gözüküyor. Hemen size e, durum bildirimi yapıyorum. E, markette, o girdiğim her yerde olan markette de nakit para geçmiyor. Olcay'a buradan şapka aldım. Şunun benzeri. Ama şu renk. Acaba bunu mu alsaydım? Saat dört buçuk. Hava kararmaya başladı. Adam geliyor, dükkan açacak buraya. Yanaşıyor. Ah ne güzel ya. Şu anda Tiger mı Tiger mı? Oradayım. Aa, bu bal mumu keseler. Ne kadar uygun burada.
Şunlar çok şıkmış. Vallahi çok güzel. Buradan bir şeyler alayım ben ya. Kumbara. Şu mumlardan alacağım. Deniz'in doğum günü için. bir euro, bir euro. Three.
Five.
Five. Okay. Şunları Olcay'a aldım. Bunları Deno'ya. Bunların Deniz'i doğum günü için. Her şeyi göster dediniz. Gösteriyorum. Anlatıyorum. on yedi euro tuttu. Şimdi ne tarafa gitsem acaba? Yok abi, gireyim dedim. Hani çekiyorum abi. Bak yapan versin değil. Aa, burada pahalı. beş euro. Şu ne acaba? Çilek. Burası çok değişik bir yere benziyor. Çok iyi mezeler var. Böyle akşam pazarı gibi bir şey var. Sebze, meyve. Baklagil. Benimkiler orada. Bir yerde kahve içtim. Ay, çok kötüydü, içemedim. İki yudum aldım. Asıl amacım tuvaletini kullanmaktı. İçerisi biraz böyle sefil bir yerde. Dışarıda oturdum biraz. Şimdi bir yere gidecektim. Instagram'dan gördüğüm. Gidince gösteririm. Benim otelin karşısıymış şansıma. Gideceğim yer şu beyaz yer. Sıra mı var acaba? Şurası. Hem buradan kanala da iniliyor. E, kafe restorana da. İnşallah yer vardır. Böyle bir yer. Böyle bir barı var. Bu Bali olan. Yanında ekmek istedim. Patates kızartmasına doyduğum için istemedim. Bunun özelliği medium pişmesi. Bayağı medium.
Hmm. Güzel ama çok tuzlu. Biraz tuzlu. Buna böyle ekmek banacağız. Et çok güzeldi ama çiğdi. Yani zaten onun özelliği medium olması. Ee, belki söylerseniz daha hani pişirebilirler. Ama Bali inanılmaz tuzluydu. Zaten Google'dan yorumlarına da baktım. Herkes çok tuzlu yazmış. Bence normali söyleyin yani. Gelirseniz bu da benim size tavsiyem olsun. O beklediğim soğuk şu anda geldi. sekiz kere hapşırdım. Aslında kalınım çok. Aa, yine hapşıracağım galiba. Biraz geziyorum. Siparişi böyle veriyoruz. Ne yesem acaba? Şunu. S tabii ki de.
Order for Özlem.
Thank you. Normalde o kadar tatlı yemem ama çok iyi gitti. Ben şimdi su aldım. Bir buçuk, bir ya da bir buçuk litrelik, evet bir litrelik. Otele gidiyorum. Saat burada e, dokuz buçuk. E, tabii yoldan geldim. Sabah altıdan beri sokaklardayım. O yüzden otele gidiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Herkese günaydın. Marketten su aldım. Otelin manzarası. Otelden çıkış yapıyorum.
Paris'te sabah üşüyünce, üşüyünce e, buraya biraz hazırlıklı geldim. E, öyle. Amsterdam'da sabah yansımaya bakın, ayna gibi. Şimdi Bagels Beans'e geldim. Ee, burada çok şubesi var. Bir tane böyle bagel alacağım. Ee, sonra ana yemeği, ana kahvaltıyı avokado şova gideceğim. İlk ödüyorsunuz. Böyle sakin bir yer. Şu an sakin bilmiyorum ama burası çok meşhur, çok şubesi var. Ben sandviç olarak değil de böyle sipariş vermişim, anlamadım. Krem cheese, e, kuru domates, pesto soslu. Yanına da espresso aldım. yedi kırk beş euro. Neyse ki kendi işimi kendim gördüm. Ya burada çok avokadolu yumurtalı falan var ama avokado şovda yiyeceğim için hafif bir şey olsun istedim. Somonlusu meşhurmuş bir de ama benlik de güzel, bageli bayağı iyi. Bayağı çıtır çıtır. Vaktim var. Şöyle gurme bir market buldum. Ee, hepsi vakumlu olduğu için hiçbir sıkıntı yok. O yüzden buradan biraz alışveriş etmek istiyorum. Ee, biraz gezeceğim önce. Değişik neler var. Ay çok güzel şeyler var ya. Şurası. Vuruldum buraya. Yani peynirler o kadar güzeldi ki altmış euroluk oldum. Ama şöyle söyleyeyim, yani gerçekten <laughs> Türkiye'de de o fiyatı alıyoruz. En azından yerinden aldım. Çünkü yani çok güzeldi Goudalar. Ben Türkiye'de de çok Gouda yedim ama bu kadar yoğun böyle damağım çatladı diyeyim. Ben çok seviyorum damak çatlatan. Olca inşallah hepsini gece yemez. Ben ondan saklayacağım. Bütün meşhur yerlerde ilk sıra bende arkadaşlar. Çünkü ben erken uyanıyorum. İnsan içinde beklemektense açılmasını beklemek bana daha mantıklı geliyor. Ha, bunu normalde böyle çok hani cookie meraklısı değilim ama merak gelmişken yiyelim yani. Sonuçta ben bu işi yapıyorum. Cookie'ler. Bakalım bakalım cookie'ler bakalım. Böyle bir yer işte.
I want
Aldım. İki buçuk iki buçuk euro. Birazdan yiyeceğim. Kahveler. Ya öyle çok aşırı bir süre yok. Beklenir yani. Şöyle avucumun içi kadar. Şöyle bir paketi var. E, kutu falan da yaptırabiliyorsunuz ama ben tek kaldım. Şimdi yiyeceğim. Bir yere denk geldim. Buraya gireceğim. Çok güzel kokuyor. Çok hoş. Hmm.
Ekmekler çok iyi duruyor. Böyle.
Yeah, it's always so. I don't mind being jet lagged when I'm home. It's just you just curl up on the couch and love me. It's nice. A dog in my lap, who knows? Coming back, that's hard.
Oo. Aa, çok iyiymiş.
Never know.
Hı. Aa, çok duygulandım. Özbek bir kişi benim Türk olduğumu duyunca hem video çekmem için ürünü hazırladı. Sonra da bana hediye etti. Ay vallahi çok duygulandım ya. Ben de onu bizim oraya davet ettim. Türkiye'yi çok seviyormuş. Çok tatlı bir kızdı. Vallahi duygulandım. Banka oturdum. Her yer ıslak olduğu için elimle doğru düzgün tutamıyorum. Şimdi deneyeceğim. Evet, tam tahmin ettiğim gibi çikolatası hemen donmuş. Ee, daha beş dakika oldu alalı. Şimdi yiyeceğim. Hmm, çok güzel. Güzel. Ay laleler laleler, tohumlar tohumlar. Ay çok da güzel. Böyle buradan bura boydan tohumcu. Avokado şova gidiyorum. Ee, böyle oraya giderken markaların olduğu bir caddeden geçiyorum. Ee, mesela Kos var. Bir bakacağım ya. Kendime belki bir sivit alırım. Tax free falan. İndirim döneminde Türkiye daha ucuz oluyor. Çıktım. Çünkü ne bileyim çıktım. Belki Olcay'a bir tişört alsaydım mutlu edebilirdim onu. Aa, bu ne böyle? New Balance var. Alır mıyız bir dokuz yüz doksan daha stok? Bakalım. otuzlar genelde oluyor ve yüz on euro. iki bin iki de var ama dokuz yüz doksan yok. Bu da yüz kırk euro. Ee, iki bin iki aldım. Tabii tax free de oldu. Havalimanında inşallah geri alacağım. Yani şu anda e, antropolojinin önündeyim. Oraya da denk geldim. Oraya da gireceğim. Küçük bir şey alacağım kendime. Aa, Ya bardak alacaktım ama alamadım. Birkaç euro onu söyleyeyim size. Çünkü kırılır diye korkuyorum. Vaktim yok. Paket bardak on iki euroydu. Alamadım. Yani cesaret edemiyorum. Vaktim yok çünkü. Sonra o kırılırsa üzülürüm. Şu an şakır şakır yağmur yağıyor. Elimdekilerin de hepsi karton, poşet. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimalle rezil olacağım. Görmedim. Geçmişim. Burası Avocado Show. Tam nehirin karşısında. Şahane. Girelim bakalım. Ee, rezervasyonum yok diye almadılar. on beş dakika sonra gelebilirsiniz dediler. Benim de on beş dakika içinde otel, yani on kırk beş dakika içinde otelde olmam gerekiyor. O yüzden kaldı. Bu arada yani benim hatam. Çünkü Google'da rezerve et diyordu. on on beşte vardı. İşte bu alışveriş işine girince düzen gidiyor. <laughs> Kısa sürelerde. Şimdi Instagram'dan çok kişi yazdı bana. İşte Jumbo'dan ya da o dün gittiğim marketten alırsanız peynirleri çok daha uygun olur demiş. Yani bir kere orada gaza geldik aldık, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi Jumbo'ya da geldim. Giriyorum, size gezdireceğim inşallah. İçecekler, şatlar, bunlar, yeşillikler. Ay çok güzel, çok güzel, çok güzel. Of, mantarlar. Mantarlar. Böyle sebzeler. Şurada meyveler var. Bakalım. Bakacağız. Sakin olalım. Şöyle üçlüsü dört doksan dokuz. Şöyle ikilisi. Şu iki seksen dokuz. Burada diğer meyveler, sebzeler. Burada vakumlular var. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Ben öyle çok pahalıya almamışım. Normali almışım. Küçük çünkü yani ben de bu fiyatları aldım. O yüzden beni üzemezsiniz. Bunlardan alacağım. Bunlar zaten meşhur buranın. iki doksan altı. Şimdi de güneş açmış. Ee, marketten elli sekiz euroya bir sürü peynir ve çikolata aldım. Ah, ah, çok çok üzgünüm şu anda. Bir yandan mutluyum, bir yandan üzgünüm. M and M's aldım. Bir de bu Tony'den aldım. Check-in'e yine geç, check-out'a pardon. Ay çok terledim ya. Peynir alacağım diye çektiğim çile. Ee, yani aslında otelden sonra da alabilirdim. Fakat e, bavula yerleştireceğim onları. O yüzden check-out'a geç kaldım. Winkel'e geldim.
Dışarıda oturacağım şurada. Siz istediniz, ben geldim. Çok büyük. Yalnız bir dakika içinde geldi. Tadım zamanı. Yemin ederim rahat vermediler. Kalktım ben de. Çok iyiydi. Ee, yani hiç baymadı. Çok iyi bir şeker dengesi. O tarz kremaları sevmem normalde ama gerçekten güzel oldu. Burger bara geldim. Ee, klasik menü söyledim. Ama bacon'ı çıkarttım. Patatesle birlikte geliyor. Şöyle şey verdiler bana. Öten siparişim hazır olduğunda gelecek. Hamburger ve patates geldi. Bunda soğan var. Bacon'ı çıkarttım. Rujlar. Primark'tayım şu anda. Ay fiyatlar çok uygun ya. Vallahi kendim adına ve hepimiz adına üzüldüm. Yani keşke bir bavul fazla alıp Deniz için buradan alışveriş yapsam. İnanılmaz yani ve çok uygun. Gerçi yani bizim orada da aynı sanki ama bunlar güzel oluyor. Bir valiz, bir de şunlarla dönüyorum. Trene bindim. Kollarım çok acıdı. Havalimanına gelmiş bulunuyorum. O Paris'teki şeyden sonra yani imkansızdı gecikmem. Şimdi sakince tax free. Sonra bakalım. Gözüm döndü. Alacağım. Bunu da alacağım. Şunlar hepsi on dört euro. Yok iki yüz seksene bunları imkanı yok Türkiye'de alamam. Burada çok daha basit. Şimdi imzamı attım. E, altı euro servis alıyorlar karta istemediğim için. Çok değişik bir para birimi veriyor. Ne onlar? Ha, onmuş. Bir an tanıyamadım. Bakayım kaç para verecek geri. otuz altı euro <laughs> geri aldım. Yani ayakkabılar ne kadardı? yüz otuz, yüz otuz, iki yüz altmış. Denize de aldım altmış beş. Ee, yani <laughs> çok kötüyüm şu anda. Ee, üç yüz yirmi beş. Yani yüzde onunu geri alıyorsunuz gibi bir şey. Ee, altı eurosunda burası servis bedeli aldı. Ee, online check-in'in faydaları şu arkamdaki sıra yani <laughs> fena. Şimdi kapımı bulmam lazım. Sonunda ve İlk bunu görmedim. Aklıma gelmedi. Çok zorlandım. Şimdi taşıyorum. Şu her yerde vardı. Çokomel aldım. İçeceğim, çok ağzım, dilim, yani yüzüm, her yerim kurudu. Çok. Burası da İstanbul gibi çok büyük. Ben de Nesquik. Karaburun'dan geçmek de yani şurası liman, bizim dükkan. Şu an çok duyguluyum. Karaburun. Hadi yavrum güzelim, güzelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kollarımı var ya asla hissetmiyorum, o yüzden şundan aldım. Ee, ücretsiz aslında ama depozitolu. Mesela şeyde Hollanda'da direkt alıyorsun, bırakıyorsun, bir depozitosu falan yoktu. Yürüyen banda binmek gibi bir hata yaptım. Tabii orada gitmiyor. Neyse.